Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Atilla Yıldız. Bugün TYT sınavı öncesi, TYT sınavını biliyoruz, bir hafta kaldı. Çözmemiz gereken 20 adet soru var. Bu soruları kesinlikle ve kesinlikle çözüp sınava girin arkadaşlar. Hem genel tekrar yapmış olacağız hem de farklı sorular çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda başlayalım. Burada baktığınız zaman türdeş olmayan şekildeki katı cisim zemine yaptığı basınç P, basınç kuvveti F ve zemine göre potansiyel enerjisi E'dir. Cisim ters çevrilirse kesinlikle gerçekleşir diyor. Burada dikkat etmeniz gereken, sizi tongaya düşürecek olan türdeş olmayan diyor arkadaşlar. Türdeş olmayan demek kütle merkezinin neresi olduğunu tahmin edemiyoruz arkadaşlar. 1. Cisim ters çevrilirse, evet ters çevrildiği zaman şu şekilde yüzey alanı daraldığı için, zemine etki eden yüzey alanı daraldığı için basıncımız da P eşittir G bölü S olduğu için S azalırsa basınç kesinlikle artar. Bir numaralı öncülümüz kesinlikle gerçekleşir. 2 numaralı baktığımız zaman F değişmez diyor. F dediğimiz şey cismin ağırlığıdır. Cismi ters çevirdiğimiz zaman, yan tuttuğumuz zaman ya da farklı bir şekilde ağırlığı değişmez. Bu yüzden de F değişmez. Enerjisi E dediğimiz şey ata artar diyor. Potansiyel enerjisinin formülü M çarpı G çarpı H'tı. Ama biz H konusunda türdeş olmadığı için bizim burada bir belirsizliğimiz var. Belirsizlik olduğu için de biz burada kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani 1 ve 2 doğrudur. Üçüncü öncülümüz burada kesinlik söyleyemeyiz. Cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuz. Birbirine paralel yollarda sabit hızlarla hareket eden KLM araçları D1 doğrultusundan aynı anda geçiyorlar. D2 doğrultusundan önce K, sonra M, en sonunda L geçiyorsa araçların hızlarının büyüklükleri arasında nasıl bir ilişki olabilir diyor. Burada baktığınız zaman şekle göre açılardan baktığımız zaman en uzun mesafeyi kat eden K ve de en önce gelmiş. O zaman K'mız için biz en hızlı diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Hemen şıklara gelelim. K'mızın en hızlı olmadığı bir şık var mı arkadaşlar? Yani bir şık var mı? K'mızın en hızlı olduğu bir şık. Evet, A şıkkı var. Sorunun çözümü bu kadar basittir. L ile M'yi de yine kıyas yapabilirsiniz. Bu mantıkla arkadaşlar. Dalgalar sorusu. Esnek yayda oluşturulan bir atmanın T anında konumu şekildeki gibidir. Buna göre atma ok yönünde ilerlerken atma üzerindeki KLM'nin titreşim yönleri yukarı yöndedir diyor. Hemen burada baktığınız zaman bu sorunun çözümünü yaparken yapmanız gereken ok yönünde ikinci bir dalga şeklini çizmek.
Sonrasında eski dalgadan yeni dalgaya bir dikme. Yani bakın yukarı yöndeymiş. Eski dalgadan yeni dalgaya bir dikme. Eski dalgadan yeni bir dalgaya. K ve L'nin yukarı yönlü, yukarı, M'nin aşağı yönlü olduğunu bulmuş olduk. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Konum zamanla ilgili bir beklediğimiz soru modellerinden bir tanesi. T0 anında şekildeki yolun O noktasında bulunan bir aracın şekil 2'deki gibidir diyor. Konum zaman grafiği şekil 2'deki gibidir. Araç T anında 0 anında, yani T anında şurada arkadaşlar, T anında M konumundaysa, yani T süre geçtiği zaman buraya gelmiş, şuraya gelmiş. Sonrasında araç geri dönmüş. Bakın görüyorsunuz yönünü değiştirmiş. Tekrardan aynı konuma gelmiş. 2T anı geçmiş. Sonrasında eksi yönde ilerleyip, negatif yönde ilerleyip L noktasına gelmesi lazım. L noktasına gelmesi lazım. Cevabımız da L olması gerekmektedir. Evet, sürtünmesiz yatay bir zeminde durmakta olan bir cisme etki eden kuvvetin yola bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1 ve 2 aralıkları için cismin hızı için ne söylenebilir? Evet arkadaşlar, birinci aralıkta da burada F eşittir M çarpı A formülüne göre bir cisme kuvvet etki ediyorsa cisim hızlanır, yavaşlar. Burada baktığınız zaman bunları söyleyebiliriz. Peki cismin birinci aralıkta cismin başlangıçta sıfırdı kuvvetimiz, sonrasında F oldu. Yani sürekli artan bir kuvvet etki etti. Bu yüzden de hızı artması gerekmektedir. Hızı artar. İkinci aralıkta evet hızımız kuvvet sabit gibi duruyor. Evet, buradaki kuvvet sabittir. Bir cisme sabit bir kuvvet etki ettiği zaman da cisim hızlanır arkadaşlar. Cisim hızlanır. Bundan dolayı da yine kuvveti, buradaki hızımız yine artması gerekmektedir. Burada lütfen kuvvet sabit olursa hızımız da sabit olur diye düşünmeyin ve de tongaya düşmeyin arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum sizden. Evet, optikle ilgili bir soru. Noktasal bir ışık kaynağı O merkezli yarım çember üzerinde KLM noktalarında konulduğunda O noktası civarında aydınlanma şiddetleri sırasıyla K, L ve M oluyor. Alfa açısı, şuradaki alfa açısı beta açısından da büyükmüş. Yani ben şuraya diyelim ki 30 derecelik açı yapıyorsa şu açı 60 derece olabilir diye söyleyebiliriz. Hemen size şöyle bir mantıkla yaklaştıralım. Aydınlanma şiddetiyle güneş ışınlarının arkadaşlar bizleri en fazla etkilediği zaman dilimi nedir arkadaşlar? Uzmanlar neyi söyler? Saat 12 ile 2 arası dışarı çıkmayın. Çünkü güneş ışınları dik gelmektedir. Dik geldiği için de atmosferde filtre edilememektedir. Burada da aynı mantık var arkadaşlar. Güneş buradaki ışık kaynağının O noktasında dik geldiği noktada aydınlanma şiddeti en fazla olması gerekmektedir. Aydınlanma şiddeti L'de en fazla, L en büyük olacak arkadaşlar. L'nin büyük olmadığı bir şıkkı biz kabul edemeyiz. Sonra açılara göre baktığınız zaman şu duruma işte öğleyi biraz geçmiş, şu duruma da 60 derece açı yaptığı için de 60 derece açı yaptığı için de ikindiye doğru kaymış diyebiliriz arkadaşlar. En fazla açı yapan en az etkilenecek, en az etkilenmesi gereken K olacak. Orta seviyede olan da M olması lazım. Orta seviye olan da M olması lazım. Yani cevabımız C şıkkıdır. Şekildeki yine bir optik sorusu. Şekilde K filtresi üzerine düşürülen ışık kaynaktan yalnız kırmızı ışığı geçirmemektedir. Buna göre filtreden geçen ışığın karışımı aşağıdakilerin hangisi gibi? Beyaz ışık arkadaşlar kırmızı, mavi ve yeşilden oluşur. Burada baktığınız zaman kırmızıyı geçirmiyorsa kırmızı ışığı geçirmemektedir. Kırmızıyı geçirmiyorsa kimleri geçiriyor? Mavi ve yeşil. Mavi ve yeşilin birleşimi de arkadaşlar nedir? Tabii ki C şıkkıdır. <clears throat> Fizikteki alınan yol ve yer değiştirme kavramları ile ilgili verilen yargılarından hangileri her ikisi için de doğrudur? Evet arkadaşlar, alınan yol X ile gösterilir. Skaler bir niceliktir. Yer değiştirme delta X'tir. Vektörel bir niceliktir. Bir yönü vardır. İkisinin de birimleri, birim uzunlukları aynıdır. Uzunluk birimidir. Metredir yani. Metre. Doğrudur. Temel büyüklüktür diyor arkadaşlar. Uzunluk temel büyüklüktür. Ama yer değiştirme delta x temel büyüklük değildir arkadaşlar. Türetilmiştir. Yani 2 numaralı öncülümüz olmayacak. Vektöreldir diyor. Vektörel alınan x dediğimiz şey skalerdir. Skaler. Delta x dediğimiz şey vektöreldir arkadaşlar. Burada da yalnızca yer değiştirme vektörel olmuş oluyor. Yani cevabımız A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Özdeş mıknatıslar ile kurulan şekildeki düzenekte ip gerilmeleri sırasıyla T1, T2, T3'tür diyor sırasıyla. T3 en büyük gerilme olmuş. Sonrasında T1 ve T2 şeklinde bir sıralama varsa işaretlediği hangisi olabilir? Burada baktığınız zaman arkadaşlar T1 sadece ne? T1'de ağırlığından dolayı bir gerilme kuvveti M çarpı G çarpı sinüs alfadan kaynaklanan bir gerilme kuvveti vardır. Ama ve lakin T1 gerilmesi T2'den büyük olduğuna göre bunlar ikisi birbirlerini itmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Çekme kuvveti yok. Yani burası NN olabilir ya da SS olabilir. Yani L ile M'ye bakarken ikisi ne olacak arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Ya SS olacak ya NN olacak. Bunu söyleyebiliriz. Elimizde kaldı. İki tane şıkkı elemiş olduk. Diğerinde burada ipteki gerilme büyük olduğu için hem ağırlığı hem de birbirlerini çekme kuvveti uygulaması lazım. Çekme kuvveti uygulayabilmesi için ya N burası, burası N ise burası S olması lazım. Biz burada L'ye S dediysek diğeri ne olması lazım? N olması lazım. Burada N diye dediğimiz zaman N, N, diğeri de zıt olması lazım. P dediğimiz şey S olması lazım. Cevabımız da Denizli olmuş olur. Lambalarla ilgili bir soru. <clears throat> Pillerin seri ve paralel bağlanması. İç direnci önemsiz. Üreteçler lamba ile kurulan şekildeki devrede lambanın parlaklığı yalnız K anahtarı kapalı iken PK, yalnız L anahtarı kapalı iken PL, yalnız M anahtarı kapalı iken PM'dir. Buna göre aralarındaki ilişki nedir? Yalnız K anahtarını kapatalım. Şunlar çalışmıyor. İki tane pil şöyle geldiğimiz zaman iki tane pil birbirine nasıl bağlanmış? Eksi artı, eksi artı. Yani PK'da arkadaşlar pillerin voltajını V artı V yapacaksınız. 2V olmuş olacak. Sonrasında L'yi kapattığımız zaman <clears throat> eksi artı, eksi artı devam ettik. Eksi artı. PL olduğu zaman da 3V olmuş olur. 3 tane pilimiz seri ve düz bağlanmış olur. PM'ye bakalım bir de arkadaşlar. Artı eksi, artı eksi, tekrardan eksi artı geliyor. Yani ters bağlanma var. Yani şu pille bu pil birbirlerini nötrler. Elimizde sadece bir tane pil bağlanmış gibi olur. Gerilim de V olmuş olur. O zaman PL'miz en büyük olacak. Sonrasında PK, sonrasında PM gelmiş olacak. L'mizin en büyük olduğu <clears throat> hemen şıklara baktığımız zaman D şıkkını görmüş oluyoruz. Elektrostatik sorusu. Elektrikle yüklü E elektroskobu bir K cismi şekildeki gibi yaklaştırıldığında elektroskopun yaprak açıklığı artıyor. Yaklaştırılma var arkadaşlar. Etkiyle elektriklenme vardır burada.
Yaprak aralığı artıyor diyorsa bu cisim, yaklaştırılan cisim artı olabilir. Cismin, elektroskopun yaprakları da artı olmalı kesinlikle. Ya da eksi ise de eksi olmalı. K cismi ile E elektroskopu aynı cins elektrikle yüklüdür. Evet, burada etkili elektriklenme olduğu için ve de yapraklar uzaklaşıyor dediğimiz için ya ikisi de artı olacak ya da ikisi de eksi olacak diyebiliriz. K cismi elektroskopun topuzuna dokundurulduğunda elektroskopun yaprak açıklığı artar. Hayır arkadaşlar. Burada baktığınız zaman elektroskopun yaprakları daha fazla bir yüke sahip, yaklaştırılan cisim daha az bir yüke sahip olsaydı dokundurulduğu zaman yapraklar bir miktar kapanabilirdi. Burada bir kesinlik yok arkadaşlar. K cisminin elektriksel yük miktarı elektroskopunkinden küçüktür. Burada da arkadaşlar <clears throat> büyük de olabilir, küçük de olabilir. Yine burada da bir kesinlik yoktur değerli arkadaşlar. Kesin olan sadece ne? Birdir. İkisinin de yükleri aynıdır sadece ne? Buna kesin söyleyebiliriz. Çünkü burada etkili elektriklenme vardır. Evet, ısı ve sıcaklıkla ilgili bir soru. Kütleleri sırasıyla M, 2M olan K ve L sıvılarına ait sıcaklık verilen ısı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre maddelerin öz ısıları oranı nedir? Yapmamız gereken Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülünü uygulamak. K'ya baktığımız zaman Q ısısı verdiğimiz zaman K'ya Q ısısını verdiğimiz zaman sıcaklık değişimi 3T oluyormuş. Q'yu verdik. Kütlemiz M, CK çarpı CK çarpı sıcaklık değişimi de 3T oluyormuş. Ben buradan CK'yı çekersem Q bölü 3T M olmuş olur. Devamında aynı formülü L için de yaparsak arkadaşlar, şu noktada seçtiğimiz zaman 3Q ısısı verdim. Kütlem bu sefer 2M CL çarpı sıcaklık değişimi de 0'dan 2T'ye çıktı. 2T'ye çıkmış oldu. Buradan CL'yi çektiğimiz zaman 3Q bölü 2M çarpı 2T olmuş olur. Bunları da alt alta çarpıp topladığınız zaman yani 1 bölü 3 1 bölü 3 bölü burada 3 bölü 4 yaparsanız arkadaşlar 4 bölü 9 bulmuş olursunuz. Cevabımız C şıkkıdır.
Basınçla ilgili bir soru. Kabımıza sabit debili musluk tamamen dolduruyor. Buna göre kap dolana kadar geçen sürede kap tabanındaki su basıncının zamanına göre değişimi nasıl olur? Şuraya gelinceye kadar arkadaşlar kabımızın şekli düzgün, simetrik bir artış gösterecek. Yani su yüksekliği arttıkça basınç artacak. Bu şıkkı eleyebiliriz arkadaşlar. Düzgün artmamış burada. Sonrasında iki tane grafiğimiz vardı. Kabın şeklinden dolayı yukarı doğru bir daralma olduğu için hızlı bir artış olacak. Yani genç grafiğe ihtiyacımız var. Kabın şekli şu şekilde olsaydı yaşlı bir grafiğe ihtiyacımız vardı. Şöyle olacaktı. Beli bükük, yaşlı bir grafik olacaktı. Burada dikleşen bir grafik olması lazım ve cevabımız B şıkkı olması gerekmektedir. Işık şiddeti temel büyüklükle ilgili bir soru. Işık şiddeti arkadaşlar bizim meşhur kısa muzun içerisinde olan bir şeydir. Temel büyüklüğümüzdür. Işık şiddeti birimi kandeladır. I sembolü ile gösterilir. Temel büyüklüktür. Kısa muz temel büyüklükler. Vektörel değildir. Çünkü temel büyüklüklerin hepsi skalerdi arkadaşlar. Yani burada 1, 2 ve 3. öncülümüz doğrudur değerli arkadaşlar. Evet, özdeş ve iletken K ve L küreleri ilk yükleri sırasıyla 2Q ve 6Q'dur. Küreler yalıtkan saplarından tutularak birbirlerine dokunduruluyor. Dokunmayla elektriklenme meydana geliyor. Yüklenme meydana geliyor. Burada baktığınız zaman özdeş küreler yani 2Q artı 6Q bölü 2 diyeceğiz arkadaşlar. Sonuçta çıkan her bir küre artı Q 4Q ile yüklenmesi gerekmektedir. Evet, son durumda doğrudur. K'dan L'ye, L'den K'ya artı 2Q geçer diyor. Evet arkadaşlar, artı yük transferi kesinlikle yoktu arkadaşlar. Bunu aklımıza, beynimize yazıyoruz. Yani üçüncü öncül olanlar kesinlikle yanlıştır. Bir de olması gerekiyor. Evet, L'den K'ya eksi 2Q geçer. Ve de böylelikle yükleri 4Q olmuş olur. İkisinin de yükleri eşit miktarda olmuş olur. Cevabımız D şıkkıdır. Sürat hızla ilgili bir soru. Kesinlikle beklediğimiz sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Çembersel hareket yapıyor. Şu şekilde dolanıyor. B noktasına geliyor. Ve de 4 saniyede bu işlemi yapıyor. Buna göre hareketlinin sürati ve hızının büyüklüğü nedir? Hemen hızını bulalım arkadaşlar. Hız en kısa alınan yoldu. Şöyle delta x'i bulursak delta x 2 burası 2 de şurası olursa toplamda delta x 4 metre olmuş olur. V hızını hesaplarsak delta x bölü delta t'dir. 4 metreyi 4 saniyede aldıysa hızımız 1 metre bölü saniyedir. Hızımız 1 olacak arkadaşlar. Hızımız 1 olması gerekmektedir. Peki Hızımız bir hız. Sürat dediğimiz şey alınan yol. Yani burada alınan yol çembersel bir hareket yapmış. Yarım çember 2 pi r tam çemberin çevresi bölü 2. İkiler gittiğimiz zaman pi çarpı r. Pi'miz 3, R'miz de 2 olduğu için 3 çarpı 2'den 6 metrelik bir alınan yol var. Bunu kaç saniyede almış? Yine 4 saniyede almış. Sürati hesaplarsak da arkadaşlar 6 metre bölü 4 saniye yaparsanız arkadaşlar 1,5 metre bölü saniyelik bir sürati vardır diyebiliriz. Hız ve sürat ya da ortalama sürat ve ortalama hız konularından kesinlikle soru bekliyoruz arkadaşlar. MSÜ sınavında da hız ve sürat sorusundan 2 tane soru vardı. Bu sınavda da 2020 TYT sınavında da bekliyoruz. Lütfen bu konulara bakın, yoğunlaşın. Evet, özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz. Özdeş üreteçlerle kurulan şekildeki devrede KLM lambalarının parlaklıkları hakkında neler söyleyebiliriz? Hemen bakalım arkadaşlar. Sırasıyla bakabiliriz. İki tane lambamız paralel bağlanmış. Şunların üretebileceği voltaj V'dir. Sonrasında seri bağlama var. V'dir. V artı V 2V'dir. 2V'yi 2 lamba paylaştığı için bunun gerilimi V olacak. Buranın gerilimi V olacak. Sonrasında baktığımız zaman 3 tane lambamız birbirine paralel bağlandığı için gerilim değişmiyor. V oluyor. Tek lambada V'yi çalıştırdığı için burada da gerilimimiz V olur. Son kısma baktığımız zaman 3 tane lambamız V, V, V ve seri ve düz bağlanmış. Toplam voltajımız 3V. 3V 2 tane şu lambaya da paralel, M lambasına da paralel bağlandığı için buradaki lambanın gerilimi de 3V olur. Yani PM dediğimiz şey en parlak yanacak. K ve L'miz gördüğümüz gibi eşit olması gerekmektedir arkadaşlar. Çünkü gerilimleri V olduğunu bulmuş olduk. Cevabımız A şıkkıdır. Evet, suya ait bazı durumlar aşağıdaki gibidir. Buna göre yüzey gerilimi ile ilgili bir soru bekliyoruz arkadaşlar. En büyük olduğu durumdan en küçük olduğu duruma göre sıralayınız. Şimdi yüzey gerilimine baktığınız zaman suya tuz attığımız zaman yüzey gerilimi artar. Sıcaklığını arttırdığımız zaman yüzey gerilimi azalır. Deterjan attığımız zaman yüzey gerilimi azalır. En büyük yüzey gerilimine sahip olan en büyük burada hem sıcaklığı az hem de tuzlu su 20 santigrat derece tuzlu sudur. En büyük bu olması lazım. 2 numaralı öncülümüz en büyük olacak arkadaşlar. 2 numaralı en büyük. Ve de en küçüğü de bulalım. 40 santigrat derece sıcaklıkta ve deterjanlı suda en küçüktür. En küçüğümüz de bu. En büyüğümüzü biliyoruz. 2. En küçüğümüz de 4. O zaman cevabımız B şıkkı olmuş oluyor.
Basınçla ilgili bir soru. Düşey kesiti ve de öz <clears throat> kütle ile ilgili bir soru. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta bulunan çocuk balonu F kuvveti ile yukarı doğru itiyor. Şimdi F kuvveti doğru yukarı aşağı doğru çekiyor. Pardon, aşağı doğru çekiyor. Buna göre balonun hangisi artar? Şimdi ben bu balonu aşağıya doğru çektiğim zaman balonda bir basınçtan dolayı aşağıya doğru geldiği için basıncı, sıvı basıncı artacak. Balona etki eden basınç artacak. Balonun hacmi azalır. Hacmi azalır. Hacmi azaldığı için de arkadaşlar balonun içerisindeki basınç artar. Basınç artar. Kütle, yani balona giren çıkan bir gaz olmadığı için balonun içerisindeki gazla ilgili kütlesi artar ya da azalır diyemem. Sabittir arkadaşlar. Bir numaralı öncülümüz kesinlikle artmaz ya da azalmaz. Basınç kesinlikle artar. Öz kütle dediğimiz şey de arkadaşlar D eşittir M bölü V idi. Bu sabit kalıyor. Bu sabit kalıyor. Bu azalırsa öz kütlede ne olması lazım? Artması lazım. Yani 2 ve 3 artması gerekmektedir. Bu şekilde bir soruda basınç ve öz kütle ile ilgili karışık bir soru gelebilir arkadaşlar. <clears throat> Evet, son sorumuz. Yükleri Q1 ve Q2, kütleleri M1 ve M2 olan şekildeki cisimler birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetler F1 ve F2'dir. Sistem dengede olduğuna göre kesinlikle doğrudur. Burada baktığınız zaman F1 kuvvetinin büyüklüğü F2 kuvvetine eşittir arkadaşlar. Büyüklükleri eşittir. Kuvvetler eşittir dese yanlıştır arkadaşlar. Kuvvetler çünkü zıt yönlü oldukları için ancak F1 eşittir eksi F2 doğrudur arkadaşlar. Açılara baktığınız zaman aynı açılar yaptığı için şöyle aşağıya doğru etki eden kuvvetler de M1 çarpı G, M2 çarpı G'ler de birbirlerine eşit olması lazım. M1 çarpı G, M2 çarpı G'ler de birbirlerine eşit olması lazım. Yani kütlelerin de birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Peki Q1 ve Q2 ile ilgili arkadaşlar yüklerin birinin yükünün fazla olması kuvvetleri değiştirmiyor arkadaşlar. Etkiye tepki prensibinden dolayı burada birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet etki ederler. Yani cevabımız 1 ve 2'dir. Evet, videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.